Merhabalar sevgili astroloji severler. Ben astrolog Sibel, namı diğer Astro Starseed. Umarım keyif aldığınız bir andan ve alandan beni izliyor ve dinliyorsunuzdur. Bugünkü video konumuz Mars'ın Aslan Burcu'na geçişi. Mars yirmi altı Haziran iki Eylül tarihleri arasında Aslan Burcu'nda transit ediyor olacak. Aslında ben bu transitten Mars Aslan videomda bahsetmiştim. Çünkü Mars'ın Aslan geçişiyle beraber taradığı ve bünyemizde birçok olumsuzluklar, tükenmişlik sendromları, dramadan ve trajediden, trajediden beslendiğimiz yerlerde ayrılıklar, kopuşlar, hayata dair beklentilerimizin artık bir sekteye uğradığı, hayal kuramadığımız, biraz böyle finansal olarak zorlandığımız, aşağıya çekildiğimiz, e, riske girdiğimiz konularda artık böyle e, o heyecanımızın ve tadımızın olmadığı için geri çekildiğimiz bütün konuları Merkür gelip buraya tamamlamak istiyor. Çünkü Merkür'ün Aslan Burcu'na geçişiyle beraber start alacağı Temmuz, on sekiz Temmuz'da e, retroya doğru ilerliyor olacak. Retroya ilerleyeceği derece, yani retro dört derecede olacağı için e, retroya dört dereceye kadar gerileyeceği için aslında hemen girer girmez biz Temmuz'un başından itibaren olan konuların tamamını Eylül ayına kadar ele alıyor ve hayatımızda bir şekilde e, elimine ediyor, düzenliyor ve bir şekilde fırsatlar yakalıyor olacağız. Şimdi önce Merkür'den bahsedelim. Merkür'ü biz algı olarak çok basite indirgiyoruz ama Merkür bizim varoluş sebebimizdir. Düşünme, idrak seviyemizdir. Ee, bir süzgeçten geçirme, hayatımızdaki bir şeylere anlam kazandırma, cümle kurabilme, e, cümleleri bir araya getirip de hayattaki anlamları oluşturabilme yeteneğimizdir Merkür. Çok önemlidir haritalarımızdaki yeri, durumu, konumu. Merkür Aslan Burcu'nda da Güneş yönetiminde olduğu için, ateş elementi ve sabit nitelikte olduğu için de burada biraz ego konuşturur, ego çalıştırır, biraz e, sesi yüksek çıkar, biraz çok fazla sabit fikirlidir. E, biraz dramadan beslenir içeride ama dışarıda her şey yolundaymış gibi davranabilir. Bu haritanızdaki Merkür Aslan yerleşimlerine baktığınızda böyle gelişebilir. Tabii ki açılarına göre durum değişir ama genel olarak böyledir. E, Merkür Aslan'da e, sesinin tok olmasını, karşıya geçmesini ve egosunu doyurarak onay beklemeyi ister. Drama yeteneği çok yüksektir. E, acıdan beslenir çünkü ateş elementi yana yana döneceğini aslında düşünür. E, biz bu yanma metaforunu çok fazla Akrep Burcu'nda kullanıyoruz ama yanma metaforu en çok ateş elementlerine yakışıyor. Hele ki e, Aslan Burcu dersek burada drama ve çocukluk koşullarında hayatındaki eksiklikleri tamamlamak için hayatını ön plana çıkarmaya çalışan ve sürekli onaylanmak isteyen, içindeki çocuğu bir türlü büyütemeyen ama çok da olgun olan Aslan Burçları. Şimdi Aslan Burcu'nun bu geçişiyle beraber aslında yirmi altı Haziran ve iki Eylül tarihleri arasında hayatımızda birçok şey değişiyor olacak.
Ee, burada en çok etkileyeceği iki konu var benim için. E, ilişkiler birinci noktada, maddiyat ikinci konuda. E, tabii ki devlet e, adamları, büyük otorite figürleri, krallar, kraliçeler ve burada ülkeyi yöneten insanlarla da ilgili çok farklı değişimler. E, biraz böyle kapanma, oradaki hapishane konularında bir durumların daha değişecek olması, gelişecek olması, birkaç kişinin işte belki de içeri girecek, sonrasında beraat edecek olması gibi böyle biraz karmaşa ve kaos içeren, belki de zihnimizi çok yoracak. Ee, şimdi bu da neydi ki, yani bunu niye piyasaya sürdü, sürdüler ki, bunu niye bize duyurdular ki diyeceğiniz bazı konular deneyimleyebiliriz global olarak. Global olarak birazcık burada Merkür Aslan'a geçtiğinde e, ve retro yaptığı dönemde aslında bakarsanız Uranüs'ün de ikizlere geçmesiyle ve Merkür'ün yönetici burcu ikizler olması nedeniyle de bu ikisinin beraber ortak noktası çok önem arz ediyor olacak. E, hayatımızda yenilikler, yeni fırsatlar elde etmek için, öne çıkmak için, kendimizi geliştirmek ve değiştirmek için hayat bize mükemmel alanlar sunuyor olacak. Ama diyecek ki dramadan beslenmeyin. Dramadan artık kendinizi acıyla dönüştürdüğünüz yerden biraz da hayatın oyun sahnesinden bakarak birazcık hayatınızı o piyeslere böldüğünüz yerde sadece drama olmasın, biraz da eğlenceli oyunlar. Belki de çocuğa dair animasyon filmleri olsun hayatınızda, biraz renklendirin ve çeşitlendirin diyecek bize. E, hayatımızın dediğim gibi çok farklı bakış açıları, çok farklı e, konularda işte Merkür Retrosu öncesi ve Merkür Retrosu sonrası çok değişecek. Yani bu ne? on iki Temmuz'da on beş derecede retroya başlayacak Aslan Burcu'nda. E, on bir Ağustos'ta retroyu bitirecek dört derecede. O yüzden yirmi altı Haziran'da e, giriş yaptığı andan itibaren aslında bizim için bu retro daha çok anlamlı hale gelecek ve hayatımızın her alanında hissediyor olacağız. Şimdi ana başlıklarına değinmiştim. Şöyle söyleyeyim. İlişkiler. İlişkilerde neler olabilir? Ee, Ex'ten next olur mu? Ex gelir mi? Beni hala seviyor mu? İlahi adalet ne zaman tecelli edecek? Ya bir gelsin de egomu tatmin edeyim dediğimiz yerde aslında on sekiz Temmuz ve on bir Ağustos çok belirgin bir tarih olacak. Çünkü aslanın adı aşk, aslanın hamuru aşk, aslanın varoluş amacı aşk. Aşkın o aşkın hali, böyle sesinin alabildiğini, herkesin duyabildiğine görebilecek halde yaşamak coşkulu ve tutkulu aşktır. Ben Aslan Burcu deyince hemen karşılığında aşk gelir aklıma. Dolayısıyla da burada ilişkilere dair konularda bir geri bildirim alabiliriz. Yani fi tarihinden bir sevgilim vardı, unutmuştum adını ama orada bir ahım varmış deyip gelip kendini hatırlatacak kişiler olabilir.
Ama en önemlisi de Şems'le Mevlana'nın aşkının içerisindeki o yanmak ve kavrulmakla ilgili ve sonrasında varoluşun amacını farklı bir amaca yöneltmekle ilgili çok güzel deneyimler yaşıyor olacağız. E, hayatımızın çok bambaşka bir bakış açısına geçeceğiz aşka dair. Aşka duyduğumuz tutku acaba bir başkasına kattığımız değerler e, bizde yok olan ya da var olmasını istediğimiz şeyler mi? Ya da bizde var da kendimizde göremiyor muyuz? Kendimizi niye karanlıklara hapsettik? Niye kendi ışığımızı başkalarına verdik ve başkalarının ışığına pervane olmak istiyoruz gibi muazzam aydınlatmalar getirecek bu e, Merkür geçişi bize. Aynı zamanda para piyasaları, para piyasaları çok önemli. Borsa, kripto para, e, bankacılık işlemleri, bankaya dair konular ve durumlar burada çok önemli oluyor olacak. E, çok risk almamaya çalışın. Yatırım tavsiyesi asla değildir. Altın piyasası, altına dair konular ve durumlar, e, bankalar, bankacılık işlemleri, belki banka yöneticileriyle ilgili, e, aynı zamanda Merkez Bankası, çünkü parayla da alakalıdır Aslan Burcu. Merkez Bankası ile ilgili bazı konular ve durumlar da ortaya çıkabilir. Dünya para biriminin algısının artık yavaş yavaş farklı bir yere doğru ilerlemesi gibi de süreç işleyebilir. Aslında burada bir start düğmesine basılıyor. Çünkü dediğim gibi on sekiz Temmuz'da Uranüs'te İkizler Burcu'na geçtiği için çok önemli değişimlerin arefesinde oluyor olacağız. Çok dikkatli kullanmamız gereken bir e, aslında Merkür geçişi. Şimdi tavsiye olarak burada ne yapabiliriz bu konuda ve durumda? E, bence yatırımlarınıza çok dikkat edin. Riskli yatırımlarda bulunmayın ve o aklınıza gelen Aslan Burcu'nun hemen yapmalıyım, o çocuk tutturmasından kaçınmaya özen gösterin. Çünkü e, hemen acele yapmak istediğiniz her şey sonrasında pişmanlık olarak geri dönebilir. Özellikle yatırım konularında. Yani e, maddiyatla ilgili dediğim gibi kripto, e, borsayla ilgili ya da farklı emtialarla ilgili ilgileniyorsanız, işte fon alıp satıyorsanız buralarda bir bilene sormanız çok önemli. Aşk ilişkilerine gelirsek eğer, aşk ilişkilerinde dediğim gibi ekslerin dönmesi, aşkta, ilişkilerde ilahi adalet dediğimiz yer tam burada meydana çıkıyor olacak. Ee, dediğim gibi fi tarihinde birisi vardı ama hani oluyorum, yapıyorum, yapıyorum ilişkileri, kodları çözemiyorum. Gerçekten niye ilişkilerim olmuyor dediğinizde aa, bir bakacaksınız ki orada bir ilişki kodunuz kalmış. Orada bir duygularınızı kirleten ya da duygularınızı hiçe sayılan bir durum varmış ve o kişi gelip burayı aydınlatacak ve ilişkilere bakış açınız değişecek. Daha kaliteli ilişkiler kurabileceksiniz. Ee, burada on sekiz Temmuz tarihinde on bir Ağustos'a kadar on beş derecede başlayacak bu retro ile beraber aslında dediğim gibi geçmişten gelen ilişkilerin hayatınıza dahil olma sebebini çok iyi düşünün derim ben. Çünkü bir çocukluk yapmak, çocuk hevesi, bir hevesle atlamak, e, o hevesle aldanacağınızı ve ne hissedeceğinizi bilemeden hayatınıza girmeye çalışmak. Bir anda aklıma geldi ve aradım dediğinde Bunu öyle kabul edin, alın ve kabul edebilin. Belki siz de ex olabilirsiniz, birini aramak isteyebilirsiniz. Bir anda aklınıza gelen bir kişiyi, geçmişte size ne yaşattığını bilmeden lütfen hemen bir ilişkiye girmeye, ilişki kurmaya çalışmayınızı rica ediyorum. Ben retro zamanlarında genel anlamda bakarsanız ilişki konularına biraz farklı bakarım. O kişi gelecektir ve bir öğretisi vardır ve orada bir şeyi bizde tamamlayıp gidecektir. Çünkü bizim bir kabımız var. İlişki bunu en çok dolduran ve e, orada kabımızın şeklini almamızı sağlayan şeydir. Biz o kapta eksik kaldıysak, açtıysak ya da taştıysak e, bir ilişki gelecek ve oradaki konuyu tamamlayıp bizim aslında kabımızın şeklimizi almamızı sağlayacak. E, retrolar durup düşünme zamanıdır. Geçmişe dair konuları aslında tamamlama zamanıdır. Yeniyi pek başlatmayı tavsiye etmiyoruz ama bu haritalarınızda Merkür'ünüz retroysa tabii ki bu böyle değil. Size daha fırsatlar getirebilir bu konu. Ee, burada elektronik alet almayı çok önermiyoruz derken telefonum bozuldu almayayım mı? E tabii ki alın telefonunuzu ama burada garantisinin süresini biraz uzatın. Aldığınız şirket güvendiğiniz bir yer olsun. İşte buzdolabım bozuldu, ne yapabilirim? E, retro geldiğinde buzdolabı bozulmaz tabii ki. Onun bir zamanı vardır. E, aklınıza gelmemiştir ya da aklınıza geldiğinizde sürekli ertelemişsinizdir. O onun o anda bozulası gelmiştir. Yani çok da böyle tesadüf, ah retro oldu böyle mi olacak, böyle mi oldu değil. Bence retro gelmeden de elektronik aletlerinizle ilgili konularınız, bakımlar varsa bunları yapın. Klima, işte ne bileyim doğalgaz bakımları vardır. Buzdolabınızın elektrik aletleri, her neyse bunların bakımını yaptırın. Alım yapmak istiyorsanız da dediğim gibi e, alım yaparken de özellikle on sekiz Temmuz on bir Ağustos arasında bunun garanti süresini çok iyi e, ya da nereden aldığınızı, işte şirket güvenli mi ya da aldığınız yer güvenli mi, buralara çok iyi bakmanızı tavsiye edebilirim. E, ama dediğim gibi hani telefonunuz bozulduysa da alacaksınız, yapacak bir şey yok. İş başvurusunda bulunabilir miyim? Evet, bulunabilirsiniz ve hatta şöyle söyleyeyim size, geçmişte başvurduğunuz insanlar da sizi arayabilir. Öyle bir retro çünkü bu. E, iş başvurusunda bulunabilirsiniz ama oradaki koşullar ve durumlar sizi tatmin etmeyecektir muhtemelen. Ama orada öğreneceğiniz mutlaka bir şey vardır. Yani kafanızı böyle çok karıştırıp yormadan bu bilgileri alıp hayatınıza sentezleyebilirsiniz. E, biriyle tanışabilir miyim? Bir ilişki başlatabilir miyim? Yeni bir şey olabilir mi? Valla bence harika olur. E, çünkü güneş bilincinde olduğu için ve aslan dediğimiz için e, hayat içimiz kıpır kıpır olacak. E, biraz dramadan beslenme yanımızda e, biraz ortaya çıkacağı için belki de o insanın getirdiği e, konu ve durum hayatımızda bir bakış açısını değiştirmek için tatlı tatlı böyle içimizi acıtacak olabilir. Olabilir diyorum, bakın kesinlik ve netlik vermiyorum burada. O yüzden e, birazcık bu dönem hayatınızda olabileceklere daha dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü E, burası Merkür'ün Aslan'da, yani ateş elementindeki retrosu. E, geriye doğru baktığınızda yani e, çok fazla şey gündeminize getirebilir. Paralar, borçlar, vergiler, miras işleri, işte ailenin köklerinden gelen geleneksel konular dediğinizde bunların çok büyük değişimler olabilir. Ama dediğim gibi bir durup düşünmek ve gerçekten bu benim karmamı tıkayan ve şimdiye kadar zihnimi zorlayıp bulamadığım bir karmam olabilir mi? Bundan sonra hayatıma daha iyi bakacağım diye e, bakış açısı geliştirseniz sizin için muazzam bir geçiş olabilir arkadaşlar. Dediğim gibi retroları çok severim. Geriye dönüp bakarız. Çünkü biz hayat düzleminde çok hızlı koştuğumuz için e, geride bıraktıklarımızı bazen düşünmeyiz. Yarım bıraktığımız el işleri, yarım bıraktığımız kitaplar, yarım bıraktığımız hayatlar, hayaller neyse retroda bir bir gelir. Neden yarım bıraktığımızı anlarız. Neden olmaması gerektiğini, neden aslında orada geçmişte kalması gerektiğini anladığımız ve kendimizden özgürleştiğimiz bir süreci hayatımızda yaşıyor oluruz. Şimdi kısa kısa burçlara da değiniyor olacağım. Sevgili Koç ve yükselen Koç burçları, Merkür'ün Aslan geçişini beşinci evinizden alıyorsunuz. beşinci evinizde Merkür Aslan burcuna geçecek ve bu Aslan geçişiyle beraber hayatınızda ilişkilere ve aşka dair heyecanlı zamanlar yaşayacak olabilirsiniz. Ve bu durum bu konuda sizin hayattaki yeniden motive edeceğiniz hobi alanlarınıza da açılacak. Belki keyif alacağınız yeni ortamlarda bulunacağınız, yeni insanlarla hayata dair yeni umutlar paylaşabileceğiniz, aşka dair beklentilerinizin yükseleceği ve aynı zamanda da iş konularında, koşullarında belki de bir anlaşma ve sözleşme yaptığınız, belki önceden karşılaştığınız biriyle bir aşk hikayesine adım atacak olabilirsiniz sevgili Koç ve yükselen Koç burçları. on sekiz Temmuz on bir Ağustos sizin için çok önemli. O yüzden e, hayatınızdaki bu ilişkilere dair geri bildirimlere çok dikkat etmenizi öneririm. Ama tabii ki bu transitin tamamı retro olmadığı için yirmi altı Haziran iki Eylül tarihleri arasında aşk ilişkilerine çok şanslısınız. Çocuklarınızla ilgili konular ve durumlarda da durumlarla da ilgili sorumluluk almak, belki çocuğunuzu yeni eğitime hazırlamak, belki eğitim alanlarıyla ilgili yeniden farklı yollar geliştirmekle ilgili bakış açılarınızı değiştirmek isteyebilirsiniz. Sevgili Boğa burçları, dördüncü evinizden alacaksınız bu transiti. E, buradaki ev taşımak, evle ilgili konular, durumlar, tadilat, belki de evinizde sözünüzün geçmesini istediğiniz, hüküm sürmek ve hüküm kurmak istediğiniz konular varsa burada daha söz sahibi olacaksınız. Evinizde daha çok zaman geçiriyor olacaksınız. Belki misafiriniz, belki kardeş konularıyla ilgili evinizde bazı meseleler geçebilir ve bunları e, halledebilirsiniz. on sekiz Temmuz on bir Ağustos tarihleri arasında dediğim gibi evle ilgili para harcamaya, çocuklarınızın belki de giderleriyle ilgili fazla masraflar ya da geçmişteki konular ve durumlarda eksiklikler varsa evinizle ilgili ve tadilatta gözden kaçırdığınız şey varsa elektronik aletlerle ilgili de harcama konularınız ön plana çıkabilir sevgili boğa burçları. İkizler burçları bunu üçüncü evinden alacaklar. Kardeşlerle ilgili ve iletişimle ilgili konular ve durumlar.
Kendilerinin müdahale etmek, etmek zorunda olduğu bir durum gelişebilir. Kardeşlerine belki ev tutmak, önceden kardeşlerine belki kefil oldukları bir konu ve bir durum varsa e, burada çok dikkat etmeleri gerekiyor. Çünkü üçüncü evleri aslan olduğu için orada kardeşlerine önderlik ve liderlik etmeyi çok sever Aslan Burcu, e, yükselen ikizler Burcu. E, dolayısıyla kardeşlerinizle ilgili konulara burada çok dikkat edin. Belki de evle ilgili yeni yatırımlar, yeni konular, yeni hedefler de gündeminize gelebilir. on sekiz Ağustos on bir Ağustos tarihleri arasında evinizde yapacağınız belki restorasyon, belki evinizle ilgili konu durum, belki taşınma konuları durumları yeniden gündeme gelebilir. Buraya çok dikkat edin. on bir Ağustos sonrasına eğer bunu ertelerseniz sizin için daha sağlıklı olabilir sevgili ikizler ve yükselen ikizler burcu. Sevgili yengeç burçları, yengeç ve yükselen yengeç burçları, bu transiti, Merkür'ün transitini ikinci evinizden alacaksınız. Ee, burada para konuları tabii ki gündemde olacak. Kardeşlerle ilgili belki kardeşinizden destek alacaksınız. Belki kardeşinizden aldığınız desteği on sekiz Temmuz on bir Ağustos arası bunu geri vermeniz gerekecek. Ya da onlarla ilgili bir iş birlikteliğiniz varsa ya da onların sağlık konuları varsa burada para harcama durumunuz olabilir ama burada paranın önemi, parayla ilgili, paraya akıl yürütmek, parayı biriktirmek, parayı büyütmekle ilgili önemli gündemleriniz oluyor olacak. sekiz ve on ikinci ev çok böyle çok sevdiğimiz evler değildir. Burayı da tetikleyecek aynı zamanda ama parayla ilgili giriş çıkışlara çok dikkat etmeniz, burada riskli yatırımlara asla girmemeniz, kripto para, borsa bu gibi yatırımlarınız varsa e, buradan da biraz beklemeniz, en azından on bir Ağustos tarihine kadar bekleyip ondan sonra yatırımlarınızı düzene sokmanız sizin için çok iyi olabilir sevgili yengeç ve yükselen yengeç burçları. Aslan burçları tam da birinci evinizde. Diyeceksiniz ki hay Allah, Mars retrosu bitti, Mars bitti, şimdi e, Merkür mü geldi? Hayır, akıl yürüteceksiniz. Sesiniz daha gür çıkacak. Kendinizi sahne önünde daha şahane bir şekilde hissedeceksiniz. Para kazanmanın, sosyal e, çevrenizden para kazanmanın, onların para kaza- onların para kazanmasına destek vermenin ne demek olduğunu biliyor olacaksınız. Para yollarınız genişleyecek. Merkür'ün bu geçişi aslında sizin aklınızdaki parlaklık ve yeniden cesaretlenmeniz şeklinde. Belki de network ağlarınızı genişletip buradan yeni para kaynakları elde etmenize sebebiyet verebilir. Burada tabii ki sosyal ortamlarda tanışacağınız kişiler, aşk hikayeleri de yazabilirsiniz. Ama on sekiz Temmuz on bir Ağustos arasında e, kalabalık yerlerde ya da arkadaşlarınızla girdiğiniz ortamlarda her an eksinizle karşılaşabilirsiniz. Bu durumda sizi biraz zora sokacak olabilir. Aşk ilişkilerinde karma yaratmamaya özen gösteriniz. Eğer siz birinin eksiyseniz ve ona adım atmak istiyorsanız gerçekten ne yapmak istediğinizi bilerek adım atın. Eğer size adım atılacaksa da bu olayın çok karmik olduğunu ve dönüştürülmesi ve net çizgiler çizilmesi gerektiğini lütfen hatırlayın sevgili aslan ve yükselen aslan burçları.
Başak Burçları on ikinci evinizden alacaksınız bu transiti. on ikinci evdeki transitler biraz inzivadır, biraz kendinizi geri çekmektir, biraz e, orada hmm, düşünmektir, durmaktır birazcık da aslında. Sizin o ateşli doğanız ve zihninizde sürekli o drama yaratan haliniz aslında on ikinci evinizden gelir ve Aslan'ın da Merkür'ün de Aslan'a geçmesiyle burayı biraz daha tetikliyor olacak. Dikkatli adımlar atmanızı öneririm. İş çalışma koşullarında arkanızdan dönen işler varsa bunlara hemen müdahale etmeye çalışmayın. Bunlarla hemen bir kaygıya, kaosa girmemeye çalışın. Biraz durun ve bekleyin. Özellikle on sekiz Temmuz on bir Ağustos tarihleri arasında iş ve kariyer konularında sizi zora sokan insanların söylediği laflar gündeme gelir ve ya da sizi burada birazcık sınarlarsa e, burada ilahi adalete bırakmak, çok fazla kavga enerjisinde olmamak size iyi gelecektir. Dolayısıyla da e, bilinçaltı konuları sizde çok aktif. Dinlenmek, inzivaya çekilmek, meditasyon yapmak, rüyalardan haberci rüyalar gelmek ya da gizli bir aşka düşmek de olabilir burada sevgili Başak Burçları. İlişkiniz varsa ilişkinizle ilgili önemli bilgiler elde etmek için on sekiz Temmuz on bir Ağustos arasını kullanın. Burada zaten siz hiç kaynak araştırmadan direkt bilgi size akıyor olacak sevgili Başak ve yükselen Başak Burçları. Terazi burçları, yükselen teraziler, sizin için on birinci evinizde gerçekleşecek bu Merkür Aslan geçişi ve on sekiz Temmuz on bir Ağustos arasındaki retro ile beraber iki Eylül tarihine kadar hayattaki umutlarınız. E, terazilerin hayattaki umutları biraz dramatiktir. Çok fazla umut etmezler. Umut etseler bile bunu çok şaşalı bir şekilde dile getirirler. Dile getirdiğinde nazara düş, nazara gelir diye inanırım ben bir yükselen terazi olarak. O yüzden bundan sonra atacağınız adımları, genişleme durumlarınızı, kendinizi başka platformlarda, başka insanlara e, eğer göz önünde bulundurmak ve sözünüzün geçmesini istiyorsanız biraz daha yavaş yavaş adım atmanızı öneririm size. Beklediğiniz kaynaklar varsa, işle ilgili başarılar varsa, daha önce kaybettiğiniz şeyler varsa işle ilgili on sekiz Temmuz on bir Ağustos arasında bunu bir şekilde elde edebilirsiniz ve yeniden işten kazanımlarınız, işten beklediğiniz paralar yeniden yükselebilir ve burada sosyal ortamlarda bir aşk hikayesine imza atabilirsiniz. Arkadaşlarınız vasıtasıyla biriyle tanışabilirsiniz ya da önceden arkadaşlarınız vasıtasıyla biriyle tanıştıysanız eğer ve bir o aşk hikayesi yarıda kaldıysa on sekiz Temmuz on bir Ağustos arasında karşılaşabilir ve bunun aslında bir neden oldu, niçin olmadı, nasıl olmadı gibi bir e, tesadüfi karşılaşma yaşayarak burayı bir şifalandırmaya çalışabilirsiniz terazi burçları. Ee, geldik akrep burçlarına. Sevgili akrep ve yükselen akrep burçları, iş, çalışma koşulları ve sizin orada kendi sözünüzün geçmediğini düşündüğünüz yerlerde ya da işte beklediğiniz ünvanlar varsa işte burada tam on sekiz Temmuz on bir Ağustos arası sizin için bu ünvanlar geliyor olacak. E, işten beklediğiniz o title, işten beklediğiniz primler her neyse buna dair hayat size yeniden bir şans verecek ve yeniden heyecanlanacaksınız. Heyecanlandığınız yerde, yerde de iş arkadaşlarınıza destekleyici konuşmalar yapmayı, onlarla uyum içinde olmayı e, deneyin ve buna özen gösterin. Olur mu sevgili akrep ve yükselen akrep burçları? Geldik sevgili yay burçlarına. Yay ve yükselen yay burçları yurt dışına gitmek, yurt dışındaki konuları ve durumları aslında biraz daha genişletmek. Belki bir projeniz varsa bu projeyi gündeme getirmek. Ee, belki de sosyal medyada bir iş yapıyorsunuz. Adınızı farklı kültürlere, farklı dillere duyurmak istiyorsanız, yeni projelerde olmak istiyorsanız tam bu e, Merkür geçişi sizin için. Merkür'ün Aslan geçişi aslında sizi yurt dışında destekliyor olacak. Belki yurt dışına çıkmak, pasaport, vize işleriniz, belki kardeşleriniz varsa yurt dışında bunlarla buluşmak, bunların işlerini yürütüyor olmak, sosyal medya üzerinden medya ile ilgili pazarlama işleri yapıyorsanız bunların bir geri bildirimi ve işlerinizi büyütme fırsatı yakalayabilirsiniz. on sekiz Temmuz on bir Ağustos tarihine çok dikkat ediniz. Belki geçmişten kalmış bir davanız vardı, uzun süredir bekliyordunuz bir haber, davanın neticesini bekliyordunuz. Burada belki bir davanın aslında sizin hayatınızda ne gibi önem arz ettiğini daha yeni anlıyor olabilirsiniz. Ya da e, uzakta bir ilişkiniz varsa, uzak kişilerde ya da uzak ülkelerde, uzak şehirlerde bir ilişkiniz varsa bu tekrar gündeme gelebilir. Tekrar karşılaşabilirsiniz. E, ama bu karşılaşma sizin için çok iyi olacağını söyleyemem sevgili yay burçları. Burada çok dikkatli olunuz. E, aynı zamanda evlilik koşulları ve evlilikten doğan belki de kariyerle ilgili konu ve durumlar sizi birazcık durup düşündürmeye e, itecek olabilir. Bu Merkür'ün geçişiyle belki iş koşullarınızda gerekli bir eğitim varsa bu eğitimle de ilgili bir sürece giriyor olacaksınız. Belki yeniden eğitim almak, işinizi büyütmek için bir eğitime dahil olmak, yarım kalan bir durum varsa burayı da tamamlamak üzere adım atacak olabilirsiniz sevgili yay ve yükselen yay burçları. Oğlak burçları bu e, transiti sekizinci evden alacaklar. Kriz. Şimdi buradaki sadece kriz demeyelim de krizi kendiniz yaratmak istediğiniz bir algı. Belki de o bilinçli dönüşüm ve idrak seviyesini yükselttiğiniz yerde oğlaklar iş ve çalışma koşullarında bir kriz vardı ve bunun üstünü örtmüşsünüz. Bu kriz ortaya çıkabilir. Ee, belki de yurt dışı ile bağlantılı bir iş yapıyorsunuz. Belki de projeler üzerine çalışıyorsunuz. Belki de yurt dışı pazarlaması yapıyorsunuz. Burada geri ödemeler konusunda biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz. Eğer siz yapıyorsanız, siz bu işin patronuysanız ödemeler konusunda çok dikkat ediniz. Sağlık konuları ve koşulları çok önemli. Burada birazcık sağlığa dikkat etmek, efor gerektiren ve çok fazla böyle kendinizi yorduğunuz sporlar yapmamaya çalışınız. on sekiz Temmuz on bir Ağustos arası Merkür Retro yapacak. E, bu retroda da hayatınızda böyle e, belki de yeniden aşık olmak, o ilahi yaradanın size e, gerçekten işte bir daha tadamam bu aşkı, bu duyguyu dediğiniz bir ilişkiniz varsa geçmişte bununla ilgili bir haber almak ya da onunla ilgili tekrar böyle hayatınızı canlandıracak bir duygu, bir umut ya da bir bakış, bir görüş, biriyle tanışmak da söz konusu olabilir sevgili Oğlak ve yükselen Oğlak burçları. Ama burada iş ve çalışma koşulları sizin için birinci planda.
E, Kova burçları bunu yedinci evden alıyor olacaklar. Evlilikler, ortaklıklar mercek altında. Artık onlar konuşacak. Siz dinleyeceksiniz, onlar size teklif verecek. Siz bu teklifleri değerlendiriyor olacaksınız Kova burçları. Ama hiçbir zaman unutmayınız ki e, aşkla yapılmayan, e, aşkın içinde olmadığı, severek yapmadığınız hiçbir şeyde e, var olmayı sevmezsiniz ve mecburi sürdüremezsiniz. Bu Merkür Retrosu da mecbur, Merkür geçişi de mecburi olmadığınız bir şeyi sonlandırmanıza, belki bir evlilik, belki bir ortaklık, şimdiye kadar idare ettiğiniz bir konu, belki de duymazdan görmezden geldiğiniz bir durum e, söz konusu olabilir. Ortaklıklarla ilgili bitirmek ya da oradaki geçmiş meseleleri ortaya dökmek ve bazı gerçekliklere ulaşmak için on sekiz Temmuz on bir Ağustos sizin için çok e, ideal tarihler olacaktır. Ama bunu siz ortaya çıkmaya, çıkarmaya çalışıp da haklı olmak için lütfen mücadele vermeyin. İlahi adalet ve sistem bir şekilde önünüze getirecek diye düşününüz lütfen sevgili Kova burçları. Aynı zamanda e, evliyseniz eğer eşinizin gelirleriyle ilgili belki geçmişte yaptığı borç, primlerle ilgili bir geri bildirim de alabilirsiniz. Bu konulara çok dikkat ediniz. Bunlar da sizin genel anlamda hayatınızı etkileyecek olabilir. Ee, balık burçlarına gelirsek balık ve yükselen balık olarak altıncı evinizden alacaksınız bu transiti. Bu da çalışma hayatınızda, günlük rutinlerinizde bir düzenleme getirmek. Belki spora başlayacaksınız. İşte bırakmıştınız sporu, belki sporla ilgili yeniden bir yol alacaksınız. Ee, belki evden çalışmaya başlayacaksınız, ev hayatına döneceksiniz. Belki evden çalışıyorsanız dışarıda tekrar e, sahada olmak ve sahada gözlemci olmak gibi bir duruma geçeceksiniz. Belki bir ortaklık yapmak ya da ortaklık teklifi almak için farklı bir yola da girebilirsiniz. Aynı zamanda çalışma arkadaşlarınızdan böyle ilişkiye dair hoş e, tesadüfi sürprizler, ilişki ile ilgili bazı teklifler de alabilirsiniz. E, ama on sekiz Temmuz on bir Ağustos tarihleri arasında çalışma arkadaşlarınızla ilgili bir konunuz ve durumunuz varsa önceden işte bir dedikodu yapılmıştı, bir mobbing olmuştu. Buraya çok dikkat edin. Burası biraz sıkıntılı sizin için. Sağlık konuları da biraz sıkıntılı olmakla beraber aynı zamanda şunu söyleyebilirim size. Hayatınızda geçmişteki belki bir evliliğiniz var, belki bir evlilik yapmıştınız. Onunla ilgili mal paylaşımınız vardı. Günlük hayatınızı düzene sokamıyordunuz ve bu durumlarla ilgili bir beklentiniz vardı. Burada netleşiyor olacaksınız sevgili balık ve yükselen balık burçları. Belki de evlenmek için yeniden hayat arkadaşınızı günlük rutinlerde, spor yaptığınız salonlarda karşılaşarak belki de yeni tanışmalara da imza atacak olabilirsiniz. Ee, beni buraya kadar dinlediyseniz ve şifa bulduysanız lütfen bu videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı ihmal etmeyiniz. Bir daha abone olursanız çok sevinirim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Çok